Bu yıl yirmi dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Bandırma Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivali'nin ikinci günü olan yedi Haziran Cuma günü Cumhuriyet Meydanı'nda ilk olarak rock müzik sanatçısı Cihan Yıldız sahne aldı. Yıldız meydanı dolduran hayranlarına keyifli bir konser verdi.
Çok şey vardı, aşkıma esir kaldı. Artık sana dönemem ki. Hazır mıyız? Senin o gözlerin var ya, her şeyi bitirdi. Yazık ettim geçen günleri. Yalnızım dostlarım yalnız. Şöyle bir yalnızları göreyim, aşk acısı çekenleri. Bir göreyim ayrılık hasreti çekenleri göreyim. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönlünü verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kaldır elleri bandırma. Misin? Yıldız yüzünde sensiz can verirken son nefesimde bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin? Eyvallah.
Cihan Yıldız'ın ardından sahne alan rock müziğin kilometre taşlarından Bulutsuzluk Özlemi, yediden yetmişe Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran her yaştan olan hayranlarına unutulmaz bir konser verdi.
Bizim ilk büyük konserimiz burada Bandırma'daki meydanda olmuştu, burada. Şimdi eski defterleri karıştırmak lazım. Acaba bin dokuz yüz seksen dokuz muydu? bin dokuz yüz seksen sekiz miydi? Bu tarihlerden biri olması lazım. Hatta yağmur yağmıştı, hiç unutmuyorum. Çok güzel bir konser olmuştu. O konserimizde de bugün olduğu gibi güzel insanlar vardı böyle. Hatta belki o konser, konserimize katılıp bu akşam da burada olan insanlar var. Ve düşünmeden edemedik. Aradan yirmi beş yıl falan geçmiş. Bunları yıl telaffuz etmek istemem hiçbir zaman ama bazen mecburen oluyor. Şimdi o arkadaşlarımız bizim ön sıralarda buralara kadar, sahnenin önüne kadar gelmiş olan o arkadaşlarımız bugün belki çoluk çocuk sahibi olmuşlar. Onlarla birlikte izliyorlar, bilemiyoruz. Ve mutluyuz burada olmaktan.
Alkışlarımız bulutsuzluk özlemi için geliyor.